Girişimci kadınları desteklemek ve kadın istihdamını artırmak amacıyla Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, Gaziantep Sanayi Odası ile İpekyolu Kalkınma Ajansı ve Kadın Girişimci Destek Merkezi işbirliğiyle gerçekleşen protokol töreni, kadınların hayata katılmasının dünyayı ne kadar güzelleştirdiğini bir kez daha gösterdi. Sadece kadın katılımcıların bulunduğu törende her birisi alanında kendisini ispatlamış kadınlar, ciddi bir iş yapılırken de ortamın gayet mutluluk verici olabileceğini dosta düşmana ispatladı. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, KAGİDEM Başkanı Emine Erdem, Hışvahan'ın işletmecisi ve yaratıcısı Mine Özmen ve şehir dışından gelen başarılı kadınların bir araya geldiği bu enstantane, büyük işler başarmanın ciddiyet ve önemine, o başarının verdiği mutluluğun da eklemesinin hiçbir zararı olmadığının, aksine bu mutluluğunu yaşamanın verdiği motivasyonun önemini anlatması açısından protokolün en anlamlı detaylarından birisiydi. Şahin ve diğer katılımcıların mırra fincanlarını kaldırarak bundan daha iyisi nasıl olur, ben Antepliyim dedikleri bu an etkinliğe katılanlardan büyük alkış aldı.
1, 2, 3. Bundan daha iyisi nasıl olur? Ben Antep'im.